Evet, yine yeniden merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden
Yalı Çapkını.
Evet, doksan üçüncü bölümün ilk fragmanı gelmişti ama zaten bölüm yorum videomuzu izleyenler bilir. Ufak bir teknik aksaklık mikrofondan ötürü yaşamıştık ve o an paylaşamamıştık ama söz verdiğimiz gibi sizinle yine fragmanı tabii ki konuşmaya devam edeceğiz. Bugün de bu yüzden buradayız. O zaman Evet, zaten, e, doksan ikinci bölümün sonunda hemen fragmanı vermişlerdi.
Başlayalım. Uzun zamandır böyle gelmiyordu fragman.
Gelmiyordu. Aynen. Biz tabii o zaman videonun hani sesinin gittiğini anladığımız için, yani fark ettiğimiz için editlerken konuşamamıştık. Ama söylemek istediğim şeyler var. Mesela ilk sırada yer alan, e, bence herkesin de, e, aklında olan, yani herkesin demeyeyim de genel olarak herkesin de aklını kurcalayan bir şey. Biz şimdi doksan ikinci bölümün sonunda Suna acaba yaşayacak mı yaşamayacak mı ikileminde kalmışken doksan üçüncü bölüm fragmanında aynen
E, kalmak istenmişken daha doğrusu yani. Hani bir şey olmayacak falan diye zaten e, doksan ikinin fragman yorumunda söylemiştik.
söyledik. Aynen.
E, ama yani sonunda bu kadar böyle dramatik şarkılar, türküler, hani yaşıyor mu yaşamıyor mu da bırakılmıştı.
Bir şeyden sonra ikilemindeyken
Ee, öyle bırakıldıysa fragmanda niye Suna var?
neden Suna var?
Yani ya da niye öyle bırakıldı? Mesela ben orada bir tık kalp atışı duyalım kapansın.
Kapan.
Zaten fragmanda Suna'yı göreceğiz diye e, daha hoş olabilirdi.
Göreceğiz. Evet. Ama maalesef ki zaten direkt de <laughs> aynen yani yaşadı.
Maalesef ki Suna'yı gördük.
Yani maalesef ki derken yaşadığını anladık. Yani, hani en azından onda fragman gelene kadar bir muallakta kalmak isterdik açıkçası ama ne yazık ki öyle bir şey olmadı.
Evet.
Her neyse. Ee, onun öncesinde tabii, e, doksan ikinci bölümün sonlarına doğru bildiğiniz üzere işte Halis'in Ferit'le Yalı'dan çıkışı, Çiçeklerin Yalı'ya girişi vardı. Halis Ferit out, Çiçek Abidin in gibi bir durum olmuştu. Ee, şimdi de görüyoruz ki evet, bir önceki bölümde, e, İfakat'le Orhan'ın işte gidip baktığı, gördüğü eve geçiş yapılıyor. Bunu fragmanda da görüyoruz. Biz de zaten bunu söylemiştik ama şimdi çiçekler de oraya gidiyor. O artık Yalı'da, e, var olmaya devam edecekler ama nasıl olacak onu hep birlikte göreceğiz. Sadece şöyle bir şey fark ettim fragmanda. Bunu da <laughs> söyledim Sıla'ya direkt. E, yalıya girene bir efsun, bir büyü, bir şey yapılıyor arkadaşlar.
<laughs> Yatır var.
<laughs> Aynen. Altında yatı var herhalde.
Vallahi yatır var.
Tövbe estağfurullah. Hemen giren herkes bir kabuslara yöneliyor. Bir kafadan halüsinasyonlar görüyor, böyle bir şeyler oluyor falan filan.
Halüsinasyon.
Çiçekte de aynı durum söz konusu. Hani neler olup ne bittiğini tabii ki ikinci fragmanda gelirse ya da bölüm gelirse yine konuşacağız ama fragmanda gördüğümüz kadarıyla Çiçeği de bu sefer, e, Abidin ve Karam'a bir şey olma telaşı, onları böyle bir hani bir acaba bir şey olur mu, ölür mü gibi bir durumu söz konusu ve onların başında Çiçeğin delirmesini görüyoruz.
Hı hı.
Yani şimdi nereden nereye vardık? Zaten Halis'le anlaşmaların yapıldı belli ki. Buraya nereden varılıyor açıkçası çok merak ediyorum.
Ama Halis Korhan'a güvenmememiz gerektiğini burada bilirsiniz ki ikinci sezondan beridir.
Seni her zaman söylüyorum.
Her zaman söyleriz.
Aynen.
Güvenmediğimiz bir Halis, iki Hattuç'tur. Hani severiz bu arada.
Aynen.
İkisini bir arada çok seviyoruz.
Aynen.
Ama yani gerçekten bitirim ikili oldukları için güvenmememiz gerekirdi.
Bitirim ikili.
Çiçek de işte Çiçek de son iki bölümdür falan, yanlış olmasın. Hani böyle bir geldi, bir esti gürledi.
Gürledi.
Ondan sonra Çiçek böyle hani bir fos çıktı. Yani e, madem, ma-, çünkü o zaman da hatırlıyorsanız söylemiştik size Yalı Çapkını Çiçeğin yolu falan filan demiştik.
Sen miydin yani oldu? Ee,
Ee, ama yani madem bir karakter böyle geldi, ondan sonra e, nerede senin on gün önce sen yani bu kadar yüksekten bir karakter, ondan sonra işte Halis hiçbir şey yapamıyor.
ne oldu?
Her şeyi Çiçek hallediyor.
Eli kolu bağlı.
Aynen Çiçek ne derse oluyor. Biz burada yani bunda serzenişte bulunmuştuk. Okey. Teşekkürler. Hani Çiçeğin biraz geri çekilmesi ama hani manasız oldu yani.
Evet.
Mantıklı olmadı. Ee, bu sebepten yani ben senin e, fragman yorumunda galiba söylediğin şeye inanıyorum. Yani çiçeklerin yalıya geçmesi demek.
Ay.
Şimdi bunların evleri vardı zaten.
Ha. Evet.
Yani bu insanlar hani onların da bir evi vardı yani.
Bayağı da güzel bir evdi bu arada.
Çiçek bir geldi böyle hanıma falan filan.
Aman aman.
Ee, yani yalıyı tamam alırsın da yani niye oturuyor? Bir de şöyle bir şey var şimdi. Zaten hani e, setin yalıdan çıkması gerekiyor falan filan diye bunu hani e, haber falan olmuştu sanırım bir şeyden dolayı. E, yalıyı görmeye devam etmeyeceğimiz için, yani uzun süre görmeye devam edemeyeceğimiz için Korhanlar yalıdan çıktı diye düşünmüştük.
Çıktı. Evet.
Ee, ama Çiçek yalıya yerleştiğine göre senin dediğin gibi ya Çiçek yakın zamanda çıkacak, hani bir iki bölüme çıkmış olması gerekir, ya da hani yani burada yapamıyorum <laughs> deyip kendi evine mi gidecek, hani çıkmayacak da ama hani yalıda şey olmayacak diye gitmediler mi yani, yoksa hani orada başladık orada bitsin olmayacak mıydı?
Çıkacak. Ay. Nasıl bir ev? Evet. Orada bitsin olmayacak mıydı? Aynen. Yani tamamıyla kapanışı biz de öyle düşünmüştük ama gidişat başka bir yere evrilmişti ve şu an gelinen noktada çiçekler o yalıda olacak. Evet, çıkacaklarını bir noktadan sonra düşünüyorum ama işte mesela senin şu dediğine geliyor. Ee, madem bu kadar büyük bir hanımdın, madem Korhanları bitirmek için buraya gelmiştin, en başından beri neler neler, eller kollar bağlanmıştı.
Yalıyı aldım bittiler mi?
Aynen, yalıya aldım, bittiler mi bir? E sen bu kadar dirayetli bir kadınken ve istediğin şeylerin bir kısmını başarmış görünüyor yani şu an baktığın zaman.
Tabii.
E ne oldu sana? <laughs> Yani hani bir yandan da şey demek de istemiyorum ama öyle gibi yani hani çiçek bu muydu devliğin? Niye o zaman biz çiçeği gördük ama görünen senaryoda o yani başka da bir şey yok açıkçası.
E, öyle.
Şimdi de oğullarının başına bir şey gelecek diye düşünüyorum. Oğulların bu planı yaparken sen bu planları yapmasına izin verirken bu kadar Korhanlara savaş açma aynen.
Bunlar da aile.
Bu kadar aynen aile kuralı bunları zaten planlarken
Aile kuralı bu.
Ne olacağını tahmin etmiyor muydun?
De o zaman ne olacağını düşünüyordu. Aynen. Kız kimse işte Abidin bu konuda annesine çekmiş olabilir işte.
Yani ama Abidin gibi aynen. İşte bunlar da aile kuralı. Yapıp yapıp ondan sonra başka birine aa niye böyle bir şey yaptınız demek. Çünkü Abidin öyle yapıyor her seferinde.
Hmm.
E, Çiçek de hani ya Abidin'le Karam'ı tutup da siz de abarttınız diyecek <laughs> bence.
Diyecek bence.
Çünkü hani o da hiç orada değilmiş.
Aynen.
Bu planlar yapılırken haberi yokmuş gibi davranacak.
Abi yokmuş gibi davranıyor.
Çünkü bunlar da genetik herhalde diye düşünüyorum.
Herhalde ben de öyle düşünüyorum.
Ee, bunları söylememizin sebebi de Sinem'in de işte Yalı'ya gelen halüsinasyon görüyor sebebi de son sahnede gördüğümüz Abidin Karam sahnesinin Çiçek'in kabusu olduğunu düşünüyoruz.
Sahnesinde Kapsu düşünüyoruz.
Çünkü hani çat diye hadi Karam'la Abidin'i e, gönderelim sanmıyorum.
Aynen. Gönderim. Aynen.
Yani o da yine hani şey olur. E, sevmiyoruz bu arada hani çıkmasınlar istemediğimiz için böyle bir şey uydurmuyoruz.
Sadece gelinen bir noktada aynen.
Sadece hani bir anda çat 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 nasıl olacak böyle bir şey baş edemediler. Sonra bir anda Çiçek'in iki tane oğlunun da başına böyle bir şey gelecek değil.
Çıkaralım mı olacak?
İşte muhtemelen Halis'in tehdidinden sonra e, Çiçek'in şey olacak yani kabusu olacak o.
Kabuslarına girecek o şey olacak.
Ve o yüzden korkacak bence.
Ben
Hatta evden de çıkacak belki de bu yüzden.
evet.
Yalıdan kaçacaklar ki hani yalıyı zaten oturmaları da manasızdı yani.
Yani evet. Saçma.
Ya alırsın sen gidersin kendi evinde.
Aynen.
Niye kurulu düzenimi ben şey yapayım bir de sizin o negatif enerji dolu yalınıza oturayım ki yani çok manasızdı o.
Bozayım ki. Acınız oldu yalıya. Evet.
Bir manasız olay daha. Seyran'ın yalıda ne işi var? Çiçek Hanım'la neyi, neyi itiraf edecek?
Yüzleşmesi. <chuckles> Seyran'la ne ilgisi var İfakat Hanım?
İfakat. İfakat. Seyran neyi itiraf edecek? <laughs> Çiçek'le ne ilgisi var?
Ay gerçekten ya.
Yani
Kız iyice böyle hani ben hangi biz galiba bölüm yorumunda söyledim. Hani şeyle Aşk-ı Memnu'dan bir sahne canlandı kafamda falan filan dedim.
hmm, aynen tam olarak burası.
Muhtemelen bölüm yorumunda yine fragmanda da öyle bir şey görüyoruz. Fragman ama. Yine orada da öyle bir şey görüyoruz.
<laughs>
Yani ne oluyor lütfen kendimize gelelim ya.
Yani şimdi Seyran'ı görmediğimiz için geçen bölümde biz e, bir serzenişte bulunduk.
Bulunduk.
Çünkü bu kız e, baş karakter yani olması gerekiyor.
Öyleydi. Aynen.
Ama görüyoruz ki işte Suna'nın artistliği yine fragmanda falan filan. İşte Seyran, Seyran Çiçek Hanım'la gidip konuşmak istese konuşabilir. Yalıda niye geziniyor?
Evet.
Yani saklanmak.
Ve ba- gezinmek de değil o bayağı işte balkona çıkıyor önce falan sonra akşamında böyle bir yerde oturuyor, saklanıyor falan.
Aynı balkona falan saklanıyor. Şimdi niye kimse buna müdahale etmiyor?
Ne alaka?
İşte ondan sonra Ferit duyacak, Yalı'yı basacak, yine bağıracak, bas bas bağıracak.
Ha,
Seyran'a bir de artık bağırmayı kes.
evet.
Bu arada bir bir hisle bunu size söylüyorum. Ferit ee, yani inşallah bu bölüm veya bu tamamen his, ben çok net bir bilgiymiş gibi söyledim ama bu tamamen bir his.
Ya, net bu.
Şimdi bu böyle sakallı makallı dolanıyor ya, hani o sakallarını kesmemeye başladığı zaman e, şey olmaya başladı.
Hmm.
Karakteri de değişti. İşte daha böyle e,
Maço var.
maçovari oldu. İşte sürekli bir olayın içinde işte geziyor falan filan böyle.
Aynen.
E, Bence sakallarını kesilmiş bir fotoğraf gördüm güncelde.
Hmm.
O yüzden de kendine gelecek diye düşünüyorum. Hani kesecek dizi içinde.
Hmm.
Artık hani birazcık toparlayacak o kafasını, toparlayacak. Çünkü zaten hani toparlamasa Ferit hani gitmek üzere, kafa gitmek üzere. Zaten halüsinasyonlar, işte kendi kendine konuşmalar, şeyler.
Evet.
Yani bunun bir şekilde toparlanması lazım. O yüzden, e, bu bölüm belki olmaz. Ama diğer bölüme Ferit'in birazcık daha düzeleceğini umut ediyorum aynı zamanda da. Çünkü hani böyle <laughs> giderse, e, yani bizi de çok sinir ediyor.
Yani bu gidişat çok kötü gidişat efendim.
E, yaptıklarıyla sinir ediyor. Seyran'a bağırmasıyla sinir ediyor.
Davranışlarıyla sinir ediyor.
E, o yüzden onun birinin tutup şey yapması lazım. Tabii işte Halis Cengiz'i bu göreve getirmişti.
Bu göreve getirdi.
E, hem ilgilen hem de onun bir şeyi var, öğren diye.
Öğren.
Fakat bir taraftan da Gülgün biliyorsunuz ki Suna'nın söylediği Ferit sayıklamasını duydu ve kafasında bir soru işareti oldu.
Sayıklamasını duydum.
Gülgün de bilirsiniz durur durur bir şey yapar, her herkesi şaşırtır.
Turnayı gözünden vurur. Aynen. Şey neydi o?
Gülgün de ko- koçbaşı.
Keçi başını unutmayın. Ay şey koç başını unutmayın.
<laughs> Ee, o yüzden hani Gülgün de fenadır yani.
Aynen.
Belki Cengiz'le konuşmalar. Cengiz bir denedi şansını ama bir şey öğrenemedi Ferit'ten. Belki bir Gülgün konuşması.
Öğrenemedi aynen.
Dan sonra artık e, Ferit bir şekilde kendine gelip Seyran'la konuşmam lazım dediğinde, Seyran'la konuşmak için masaya oturduğunda bu karakterini bırakacak ve bu karakterini bırakmasının, şu anki karakterini, birkaç bölümdürki karakterini bırakmasının e, şeyi de e, imgesi de hayır, sakallarını kesmesi.
O sevgiden mi olacak ki?
Yani eğer o masaya Seyran'la konuşmak için oturduğunda sakallarını kesip oturursa, evet işte eski Ferit pişman oldu ve bir şeyleri konuşmak, e, anlaşmak için Seyran'la konuşacak diye düşünüyorum.
Hı.
Bu bölüm olmayabilir ama diğer bölümde böyle bir şey görebiliriz diye düşünmekteyim. Bu öyle yani şey, aynen hani o halini gördüğüm için muhtemelen dedim bu buradan böyle ilerleyecektir.
Öyle bir his geldi. Ben böyle ilerler.
Çünkü böyle ilerlememe, ilerlemediği durumda yani Ferit'i ne yapacağız yani, hani Halis'in dediği gibi başkasından mı koruyalım evdekileri, Ferit'ten mi koruyalım, Ferit'i Ferit'ten mi koruyalıma düşeceğiz.
Koyalım kendinden mi? Koruyalım.
O yüzden en azından ufak tefek bir problemi olduğunu Gülgün biliyor.
Evet.
Ee, yani Gülgün bilmese bile e, Ferit'le konuşacaktır bir şekilde ve o an anlayabilir. Halis bunun farkında, bir şey olduğunun en azından birileri farkında ve artık bununla ilgili bir şeyler yapılacak diye düşündüğüm için.
Üstüne gitmeye çalışıyorlar. Ee, ama böyle bir şey olursa da ben bunu kaç videodur söyledim hatırlamıyorum. Sonuçta bu Ferit'in yaptıklarını asla temizlemiyor. Aklının yerine gelmesi de buna dahil.
Evet, evet, evet.
O şeyleri yaparken de tam aklı gitmemişti. Yani bilmiyorum, Ferit'e gerçekten bu konuda çok kızıyorum. Ki Ferit'i nasıl severdik?
Aa, evet, biliyorsunuz ki Ferit iş koydu bizim için. Biz çok severdik.
Aynen, Ferit İşko, Ferit İşko derdik ama çok üzülürdük.
Ağladığı için falan çok üzülürdüm. Çok, çünkü güzel ağlıyor pıtı pıtı.
Pıtı ağlıyor bir de. Aynen.
A, şimdi şunu da açıklayalım bu arada. Ee, yani Ferit'e bu kadar kızmamızın se-, altında yatan da Ferit'i zaten seviyor olmamız. Yani Ferit'i sevmesek hani niye kızalım yani?
Evet, yoksa niye kızalım? Bakın Abidin'e, bakın Abidin'e. Ben Abidin'i en başından beri nasıl sevmiyorum, nasıl sevmiyorum.
<chuckles>
Hala da aynı fikirdeyim ama ona o kadar yükselmiyorum.
Aynen. Ben mesela daha fazla sinirleniyorum. Çünkü ben Abidin'i seviyordum ve böyle biri çıkması beni sinirlendirdi.
Evet, çünkü sen seviyordun. Aynen.
Ee, hatta Sinem ben Abidin'e sinirlenirken çok keyifleniyor. Bilmiyorum videoda farkında mısınız?
Yani bilmiyorum da aynı şey yapıyorum öyle hiç.
<chuckles> Bir de bir taraftan da şöyle bir şey var şimdi. Ferit evet psikolojik bir problem yaşıyor. O ayrı.
Evet.
Onu koyuyoruz kenara. Fakat, e, Seyran'a kötü davranmaya başladığı zaman da temelinde Halis Ferit'i onaylamadığı için, Ferit'e kızdığı için o hayatında ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıp kendi yanında duran, her şekilde yanında duran kadına böyle davrandığı için kızıyoruz.
Böyle bir şey yaptı.
Yani ve bunu daha önce o, o videolarda söylemiştim. Hayatında ilk defa onaylanmadın, dünyanın başına yıkıldı. Yani bu kadar da hani yani Ferit'in de böyle ya evet hani altından baktığımızda evet böyle bir karakter.
Abartma.
Çünkü hiçbir zaman işte öyle büyütülmüş. Ağam da sensin, paşam da sensin diye büyütülmüş.
Tam da sensin denmiş.
Ondan sonra birisi yaptığını onaylamadığı zaman ona da bir kal geldi. Onu birazcık anladık o sırada ama bunu uzattı, abarttı.
Kal geldi. Evet.
Ne derdim var be falan filan dedik yani.
Karşısındaki kişinin karısı olduğunu hemen bir çırpıda unuttu.
Unuttu.
Hemen unuttu.
O yüzden kızıyoruz. Yani hani kızmamızın temelinde de bu var.
Evet, kesinlikle. Aynen öyle.
Onu da altını çizelim.
Çizelim.
Yoksa hani Ferit'i seviyoruz. Ee, bir de tabii, e, Ferit'in Suna'yla olan.
Durumu var. Yani bunu unutmadığımızı düşünüyorum.
Bir tık unutuyoruz.
On...
Ben unutuyor gibiyim ha.
Hayır, saçmalama lütfen.
Şaka bu arada. Bu nasıl oldu?
Şokaya sokma beni.
Sizde de öyle bir şey var mı?
Hayır. Sen unutsan ben unutmam.
Ben unutuyor gibiyim.
<laughs> Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Bu arada niye öyle oldu? Şaka yapmıyorum bu arada ben.
Hayır.
Gerçekten unutuyor gibiyim.
Çünkü şey, neden biliyor musun? Bir, Seyran'ı aynen üstüne basmıyor kimse.
Üstüne basmıyor kimse.
Seyran'ı daha az görmeye başladık. Ferit Seyran bizim için bir, iki bir bütündü.
Evet.
Onları ayırdık bak. Ayırdık, koptuk. İkisini farklı yerlerde izlemeye başladık. Ferit'in bu şeyde halüsinasyonları daha çok arttı.
Suna'yı da görmedik ya.
Aynen. Suna'yı da görmedik. İşte yatak döşek hasta yattı falan filan.
Ha.
O yüzden unutuyormuş gibi olduk ama unutmayalım. Gerçekten bu unutulabilecek bir şey değil. Yani hala muallakta kalanlar var ama ben hala aynı fikirdeyim. Yani bir şeyler yaşandı, bir şeyler oldu aralarında. Olmasa dahi, öyle bir ihtimal olsa dahi o, o gecenin içerisinde konuştukları, birbirine söyledikleri sözler var.
Evet, keşke seni seçseydime gelen konuşmalar var gerçekten.
Bunlar da konuşma aynen. Bu da hiç hoş değil. Zaten ilk fırsatta Suna'nın aklının böyle bir şey kayıyor olması, sonradan Ferit'in onuna böyle bir destek oluyor gibi olması zaten unutulacak şeyler değil diye düşünüyorum.
Zaten Suna affedilecek bir tip değil yani.
O yüzden ben unutmuyorum. Size de her fırsatta hatırlatmaya devam edebilirim. Sana da hatırlatacağım bu saatten sonra unutma diye.
Evet.
Ee, şey diyecektim Suna demişken, e, şöyle bir şey e, gördüm ben.
Hı hı.
Sen de bunun sosyal medyada olduğunu söyledin. E, bu on iki haftalık mevzusu.
Heh, o konuya gelecektim.
Heh.
Açıklayacağım, konuşacağız onu şimdi.
Şimdi on iki haftalık mevzusunda arkadaşlar, hani
on iki haftalık diyor.
on iki haftalık için E, on iki haftadan sonra Ha, ama ben onu şöyle anladım.
Bu durumlar tehlikeli diyor.
Orada doktor bey diyor ki on ikinci haftadan sonra bu işte kurşun durumu falan plasentaya doğru tehlikeli diyor.
Travma durumu tehlikeli diyor.
Ama on ikinci haftadan sonra diyor. Yani bebek on ikinci haftadan küçük, on ikinci haftanın içerisinde değil. Böyle yani bu ihtimale karşı yani yaklaşık üç aylık olmuş olacak. O sıra bir şeyler olduğu için galiba bilmiyoruz tabii ki hani biyolojik olarak nedir ama ben hala o yüzden daha küçük olduğunu düşünüyorum. Daha yeni olduğunu düşünüyorum. Çünkü üç aya vurduğun zaman on iki hafta üç aya denk geliyor. O süre içerisinde işte bir Abidin faktörü var okey ama onun içerisinde doktora gidildiği bir durum var ve doktorun dediği e, Suna'ya bir hamile değilsin.
Hamile değilsin.
İki hani Suna Seyran'a karşı olan şey ney bana söyleyin bana söyleyin işte kardeşim hemen bunu kaldıramaz dediği kısımda doktorun yine Suna'ya söylediği şu ki e, sizin durumunuz gibi değil Seyran'ın durumu. Daha kötü işte hastalığı, şusu busu falan filan diyor. Yani o anda da gayet net emin ve Suna'nın da aslında ufak da olsa bir problemi var vesaire. Zaten hamile değil. Ee, ondan sonra işte öyle bir üç aylık kısımda yani eğer biz şeyleri unutmazsak, tarihleri, geçen günleri falan filan unutmazsak yine on ikinci haftaya tekabül etmiyor ki ne zaman şey oldukları da malum. Yani ben o yüzden hala şey olduğunu düşünmüyorum. Abidin'den olduğunu düşünmüyorum. on ikinci haftadan sonra bu travma olayı plasentayı etkiler gibi bir cümle kullanıldığı için yani on ikinci haftadan sonra daha on ikinci hafta içerisinde değiller. on ikinci haftadan küçük ve dizi evreni içerisinde geçen günlere baz aldığımız zaman da bunun olabileceğini düşünmüyorum. Yine çok yeni olduğunu düşünüyorum bu yüzden.
Şimdi.
Ne kadar uzun konuştum, şeyim şey oldu.
Şimdi ben onu baştan izledim.
Hmm.
O kısmı. Ee, evet orada diyor ki on ikinci haftada böyle şeyler tehlikeli diyor. on ikinci haftayı bir ortaya atılıyor. Şimdi hemen gidiyoruz. seksen sekizde ya da seksen yedide bir aşağı bir yukarı şu anda şey yapamıyorum ama oynamaz.
Oynamaz, aynen.
İki bölüm oynamaz yani. Ya seksen yedide ya seksen sekiz diye hatırlıyorum. Bu kızın hamile olmadığı ortaya çıktı.
Aynen.
seksen dokuzuncu bölümde iki gün geçiyor. Bakın bir bölümde iki gün geçiyor. Yani dizi evreninde iki gün geçiyor. Üç ay geçmiyor.
Aynen.
Bir hafta bile geçmiyor. seksen dokuz, doksan. Hadi doksanda beş gün geçsin.
Geçti.
Geçmedi ki. Üç gün falan, e, maksimum. Ondan sonra doksan bir.
doksan üçü yeni göreceğiz zaten.
Zaten, e, Ferit'le aralarında bir şey yaşandığı bölüm.
Bir şey yaşandı.
O da iki gün mü, üç gün mü ne?
Aynen.
Yani kontrol ettim gerçekten. <laughs> Yani bu çocuğun on iki haftalık olma ihtimali sıfır.
Gün saydı. Sıfır.
Bak Ferit'ten Abidin'den bir kenara bırakıyorum.
Aynen.
Bence bütün her şeyin mantıklı olmayacak halde Abidin'den çıkartılacak, e, diye düşünüyorum ben. Ama ya mantıklı olmasa da, çünkü Abidin'den olmasa da mantıklı değil. Çünkü seksen sekizde doktora gidildi.
Net bir şekilde so- testler verildi.
E, şeyin hastalığı ortaya çıktı.
Aynen.
Veya seksen yedide yani bakın hani tam şey şu an hatırlamıyorum, keşke not alsaydım. İzledim yani.
Ee, ama ondan sonra Abidin'le, e, Abidin zaten koltukta uyudu sürekli. Ondan sonra Suna, e, hatta, e, Suna tekrar deneyelim çocuk yapalım dediğinde, e, ters bir tepki verdi Abidin.
Falan. Evet.
Ondan sonra Suna Ayşen'le Abidin'i bir şekilde gördüğü için Abidin'e bir laf soktu.
Gördüğünden. Şey gibi bir laf soktu yani hani e, madem işte Ayşen seni dinliyor, anlıyor, o zaman bundan sonra da e, onunla konuşmaya, görüşmeye, onun seni dinlemesine falan filan gibi böyle başka bir imalı kelimeler falan kullanarak bu şeyi şey yaptı yani.
Evet ve ondan sonra zaten doksan doksan bir yani burada, e, o testin, şimdi Seyran hastalığı ortaya çıktı ve Suna'nın hamile olmadığı ortaya çıktığı testin yanlış olma ihtimali yok.
Evet.
Zaten orada kan testi yaptırdılar.
Kaç kere şey yapıldılar. Aynen.
E, dolayısıyla bu çocuğun on iki haftalık olma ihtimali yok. Yani bırakalım kimden olduğunu.
Aynen.
E, o sebepten evet şu anda mantık olarak baktığımız zaman
<laughs> Kutumda büyük hissediyorum Hacı Bey.
bu çocuk Ferit'ten olabilir. Ama bana kalırsanız benim fikrimce tamamen objektif değilim. <laughs> Ama, e, bu çocuk ya üç aylık bir çocuğu da pardon ama yani test yani on gün falan geçmiş. Şu an doksan üçteyiz ve dizi evreninde o test yaptıralı on gün geçmiş.
Geçmiş aynen.
E, hadi on beş gün olsun benden. E, ve çıkmama ihtimali yok.
Aynen.
O yüzden ama bütün bu mantık şeylerini bir kenara bırakıp aa bu çocuk Abidin'denmiş bir ara hani görmemişiz falan filan diyenecek diye düşünüyorum.
Olmuş.
Fakat bu süre zarfında, e, böyle bir şüpheye zaten Ferit düşerse
Evet.
artık, e, o mevzuların gördüğümüz kadarıyla değil görmediğimiz kısımları da olmuş diye düşüneceğiz.
Ne diyeyim? Aynen.
Ve artık Ferit Seyran ilişkisini zaten hani kafamızda bitirmiştik.
Kafamızı bitirmiştik.
<laughs> Ama burada da bitireceğiz çünkü artık Seyran'a yazık yani.
Aynen gerçekten.
Yani bu Seyran'ın hani bunu yaptıktan sonra Ferit'le isterse paspas olsun kapısına, e, affetmesini beklemek çok yazık olur diye düşünüyorum. Ha, Ferit bunun için yani paspas da olur bu arada.
Affetmeyeceksin.
Okey ama yani Suna, Suna olmayacaktı. Kimse olmayacaktı yani ben Suna diye değil ama hani Ferit şey iki taraftan ihanet oluyor yani biri kardeş biri şey.
Aynen. Aynen. Biri eşi.
Ve ben Ferit'in bu şeyde şüpheye düşeceğini Ve o şüpheye düştüğü zaman bu olayın ortaya çıkacağını düşünüyorum. Yani eğer üstü kapatılmazsa.
Zaten aynen zaten ilk şüphe kırıntısını Seyran ona bu bizim umudumuz olabilir, bu bir umuttur falan filan diye Seyran Suna'nın hamileliğini hastanede Ferit'e söylediğinde o gözlerinde görmüştük.
Ferit orada çok kötü oldu.
Yani çok mutlu olmuştu tabii ki. Ee, o yüzden bunun ilerleyen kısımlarda da devam edeceğini düşünüyorum.
O zaten evet kötülendi.
Ben bu, bu noktada bir mantık hatasına varılmayacağını, şimdi bu günleri şeyleri falan da konuştuk işte on ikinci hafta bir mantık hatası, aynen bir mantık hatasına düşmeyeceklerini, e, düşünüyorum ve bu yüzden de hala çocuğun, e, Ferit'ten olduğunu düşünüyorum ne yazık ki.
Ya bu mümkün olabilecek değil.
E, gönül isterdi bambaşka şeyler konuşalım ama maalesef elimizde izlediğimiz, gördüğümüz de bu var. O yüzden lütfen hani başka bir şey düşünmeyin. Ben de böyle olmasını istemezdim. Ama var olan, e, çıkarımlarıma dayanarak, günlere dayanarak, işte söylenen sözlere ve gidilen yola dayanarak diyorum ki bu çocuk yani Ferit'ten diye düşünüyorum. Bu yoldan dönmeyeceklerini düşünüyorum. Ha dönerlerse de senin dediğin gibi.
Ya zaten Abidin'den çıkması anlattığım gibi yani inanılmaz bir mantık hatası olur.
Aynen. Aynen öyle.
Ee, ama ben hani çoğu şeyin böyle üstünün kapatıldığını, e, ondan sonra şey yapıldığını izlediğimiz için öyle olacak diye düşünüyorum. Çünkü hani bir ihtimalle, e, bana, e, yani bir gazlandı, bir böyle yükselindi falan.
Hı hı.
Ee, ve o zaman biz dedik ki evet hani bizim hoşumuza gitmeyecek, kötü bir sona doğru gidiyor bu hikaye.
Evet.
Ee, bu hikayede işte mutlu olacak işte Suna olur. Ee, kendince bu arada kendince bir mutluluk e, diye düşünmüştük.
Evet.
Bence o gaz birazcık kısıldı diye bir hisle bunu söylüyorum yani.
Evet yani daha öncesinde de konu-, daha öncesinde de konuştuk bunu.
O yüzden oradan çıktılar diye düşündüğüm için Ferit'ten çıkarsa o bombayı e, bu yedi bölüm içinde yenip yutulup başka bir şeyle bitme şeyi çok az olur yani.
Aynen. Aynen. Özellikle bunu o işte araya yılbaşı zamanı girdi falan filan doksanıncı bölümde işte hani öyle midir böyle midir diye fragman yorumunda da bölüm yorum videosunda da konuşmuştuk. Ki doksanıncı bölüm çok kısa bir bölümdü, bayağı kesilmiş galiba falan filan vesaireler diye burada söylemiştik. Hani o zamanda da biz ilk şey vibe'ını almıştık yani acaba bu yoldan dönülmeye mi çalışılıyor diye. Bir şeyler yaşanmasa bile söylenen sözler ve yapılan davranışlar vardı ortada. Ee, yani dönülmeye çalışılıyorsa işte kesmelerinin nedeni odur, şu anki gidilen yer odur diye düşünüyorum.
Evet, olabilir.
Yani böyle olabilir. Ama madem böyle bir yola çıkıldı, evet madem böyle bir yola çıkıldı o zaman dönülmesin yani.
Yani hani bir şey değiştirmez ama
Çünkü bir öyle olduk, bir böyle olduk, bir o tarafa çekiliyoruz, bir o tarafa çekiliyoruz. Gerçekten de hoş değil yani ama yani evet bu şeyler içerisinde tamamıyla böyle mantığı falan bir kenara bırakırsak da günün sonunda Abidin'den çıkması çok da muhtemel.
başka birinden çıkması da hani şaşırtır mı beni? Şaşırtmaz hani öyle bir şey olsa bile.
Aynen.
Yani çünkü dediğimiz gibi bazen karakterlerin de ne olduğu belli olmayan bölümler izlediğimiz için ya da kim olduğunu aa, yeni tanıştığımızmış gibi karakterler olduğu için böyle şeyler bekleyebiliyorum.
Şaşırma. Aynen. Anlamadım.
O yüzden hani çünkü Ferit'ten çıkması çok büyük bir bomba. Tekrar tansiyon bu kadar yükselir mi? Gerçi yükselmese de ne olacak?
Aynen.
O da var ama hani
Ya hala bir çiçek intikam, Ferit yine o şeye devam edecek. Fragmanda tekrardan görüyoruz Halis Ağa tekrardan o A, A yüzüğünü e, Ferit'e takıyor falan.
Çiçek kavgasından
Şu yani ne geldiyse o yüzükten sonra geldi başımıza zaten. Ne yüzükmüş o da efsunlu diye düşünüyorum. Dizi evreni içerisinde her şey efsunlu ve büyülü olabilir yani, tövbe estağfurullah. O yüzden tekrardan da o yüzük parmağa takılıyor falan filan vesaire. Daha gidecek çok yolumuz var. Daha e, çözülmesi gereken çok fazla şey varken biz hala e, oralara erişemedik gibime geliyor yani.
yani işte daha tabii Çiçek e, böyle bir şeyden sonra belki tepki vermeyip kaçmaya mı çalışacak?
Çiçek var.
Hani bırakalım artık kendi ailemizle e, kimseye bir şey olmadan gidelim gibi bir şey söyleyebilir, isteyebilir.
Yeter. İlgilenelim.
E, ama işte Abidin ayak diretecektir.
Aynen.
Yok benim karım yok, benim çocuğum falan filan diye.
Karım benim çocuğum.
Şimdi mesela burada Abidin nasıl şüpheye düşmüyor? İşte beni zaten en çok şey yapan o yani. Abidin'in şüpheye düşmesi gerekirdi. Hiç şüpheye düşmedi. Bir gün telefonunu Suna açmadı diye Ferit'in yanındasın şüphesine düşen biri bu.
Nelerdi?
Yani nereden aklına geldi şu an Ferit'in yanında oldu? Tam Ferit'in yanındaydı da. Ya bu aklına <laughs> gelebilecek bir şey değildi yani.
Aynen baktığın zaman.
Ee, ama şu anda hiç sıfır tereddüt ediyor bu konuyla ilgili.
Ama bunu düşündüm.
O yüzden diyorum hani bence dönülmek isteniyor diye. Ee,
Yani fragmanda gördüğümüz Suna detayı da çok net ama Abidin'in yüzüne karşı diyor ki yani bu çocuğun annesi benim ve sen bu çocuğum seni öldü bilecek, böyle babası olduğunu bilecekse bırak öldü bilsin, sen benim çocuğumun şey değilsin falan filan vesaire gibi bir çıkışta bulunuyor. Ee, yani dönülmek isteniyorsa da evet, bunlar da onun şeyleri yani böyle paravanları.
Suna'nın lafına tabii hani Suna'nın lafına da çok şey yapmamak lazım.
Çok şey yapmamak lazım.
Ee, o Abidin'e şov olsun diye öyle söyleyip aa bu çocuk Ferit'ten, kendi öyle inanabilir Suna'nın.
Söyle bak.
Aa bu çocuk Ferit'ten diye inanıp herkesi de Ferit'i de buna inandırmaya çalışabilir tabii ki.
Ferit'i daha çok darlayabilir.
Suna böyle bir tip olduğundan dolayı.
Yapabilir yani.
Öyle şeyler olabilir. Bakalım yani bu hafta ikinci fragman görür müyüz? Yani görsek güzel olur aslında.
Aynen.
Çünkü o fragmanı çok hemen gördük.
Gördük ve şeyimiz olmadı.
Bugün yarın bir fragman daha olursa yine beraber konuşuruz.
İyi oldu. Siz neler düşündünüz fragmanla ilgili? Lütfen aşağıda yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız da videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.